Evet arkadaşlar, şimdi 12 deneme kitabımızın birinci denemesiyle başlıyoruz. Hazırsanız ekranıma doğru geçiyorum. İlk soruyla başlayalım. Demiş ki burada sorumuzda Ahmet aşağıda verilen mor kartlarda yazan üslü ifadeleri kırmızı kartlardaki sayılarla eşleştiriyor. Tamam. Hemen bunların sonucunu bulalım. Eksi 4'ün ikinci kuvveti artı 16 geldi. Burası çift olduğu için unutma. Eksi 1'in ikinci kuvveti bak burası eksi 1 geldi. Neden? Sadece sayının üstünde olduğu için. Dışarıda bir eksi daha var. Artı 1 geldi. Yukarıda eksi olduğu için bunu ters çevirdim. Eksi 3'ün üçüncü kuvveti eksi 27 geldi. Buraya bakıyorum. Eksi 1 ile eksi 3'ü çarptım. 5 üzeri 3 125 geldi. Hangisinde yanlış yapılmış? Artı 16. Bu doğru. Bak artı 1 olması gerekirken eksi 1 yapmışım. O yüzden B şıkkında yanlışımız var. Yani cevabımız Ceyhan olarak bulundu. Gelelim şöyle diğer sorumuza. Demiş ki birden başka ortak böleni olmayan doğal sayılara aralarında asal sayılar denir ki bunu artık hepimiz biliyoruz. Yukarıda çizgilerle birbirine bağlı olan kutulardaki sayılardan kaç tanesi aralarında asaldır? 86'yı aldım. Bak 86 ile 1. Aralarında asal. Neden? Hemen şöyle söyleyelim. 1 tüm sayılarla aralarında asal. Aklında bulunsun. 86 ile 4'e bakıyorum. İkisi de 2'ye bölündüğü için aralarında asal değil. 86 ile 5'e bakıyorum. Aralarında asal. Burada başka kalmadı. Geldim 5'e. 5 ile 86'ya bakmama gerek yok. Burada var zaten. 5 ile 18'e baktım. Aralarında asal. 5 ile 4'e baktım. Aralarında asal. Bununla da işim bitti. 18'de 1 aralarında asal. 18'de 5'e bakmadım çünkü burada var. 18'de 4 aralarında asal değil. Geçtim. 1'e bakıyorum. Bununla arasında asal ama yazdım. Bak burayı da yazdım. Kim kaldı? 1 ile 4 kaldı. Aralarında asal. En son 4'e bakıyorum. 86 ile 4 aralarında asal değil. 4 ile 1'i yazdım. 4 ile 5'i yazdım. Bunu da kullandım. O zaman kaç tane geldi elimde? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yazabileceğim sayı çifti aralarında asalmış. Doğru cevap Bolu olarak geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuza baktığımızda demiş ki bize Aşağıda verilen doğal sayılar asal çarpanlarına ayrılacaktır. Kaç tanesinin 2 tane asal çarpanı vardır? Bak sadece 2 asal çarpan bulacağım. Hemen bunu 3'e böldüm. 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 geldi. 3 ve 5 olduğu için bu arkadaşı aldım. 60'a geldim. 2'ye böldüm 30 geldi. 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bak bunun 2, 3 ve 5 olduğu için 3 tane asal çarpanı geldi, işime yaramadı. 250'ye geldim. 2'ye böldüm 125. 5'e böldüm 25. 5'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1 geldi. 2 tane asal çarpan olduğu için aldım. Geldim 319'a. Çok asal sayı gibi duruyor. 3'e bölünmedi. Şöyle bakıyorum. 7'ye bölünmüyor. 11'i deneyelim. 319'u 11'e bölsem. Şurada 2 defa olsa 22. Kaç kaldı? 9, 9, 29. Bak bu 11'e böldüğünde 29'muş. 29 asal sayı. O zaman bunu da aldım. Cevabımız Ceyhan olarak bulundu arkadaşlar. Yani 45, 250 ve 319'muş. Geldim 3. sorumuz, 4. sorumuza. Diyor ki aşağıda verilen renkli küpler yan yana verilen düzeneye dizilerek bir cebirsel ifade elde ediliyor. Tamam. <clears throat> Bu x kare anlamına, bu x anlamına, bu da 1 anlamına geliyormuş. Şu ifadenin açılımına bir bakalım. Birincinin karesini alıyorum. 16x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alıyorum. 24x artı 9 geldi. O zaman x kare olandan 16 tane lazım bana. Şununla şu işime yaradı. Diğer şıkka da bakalım. Sonra x olandan, yani şu kırmızı olandan 24 tane lazım. Maviden 9 tane. Cevabım Adana olarak bulundu. Geldik 5. soruya. Ahmet, Burak ve Nazlı'nın boylarının uzunluğunun santimetre cinsinden ondalık gösterimleri çözümlenmiş şekli aşağıda verilmiş. Tamam, o zaman hemen Burak'ın boyuna bakıyorum. Bak 170,02 geldi. Buraya geldim. 170. Burası onda birler basamağı. Burası binde birler basamağı olacağı için bu geldi. Yani 205 geldi. Buraya baktım. Kaç geldi? 164,09. Şimdi Kerem'in boyu Ahmet'in boyundan kısa. Ahmet'in boyu kaçtı burada? 170,205'ten kısa. Nazlı'nın boyundan uzun. Nazlı'ya bakıyorum. 164,09'dan uzun. O zaman hangisi olamaz diye soruyor. Bakalım. 170,04 Burası olabilir değil mi? 205'ten küçük çünkü. 169 olabilir. 170 olabilir. 170,218. Bak burası 205. 218 olursa bundan daha büyük bir sayı olacağı için olamadı. Yani cevabımız Denizli olarak geldi arkadaşlar. Evet, 6. sorudayız. Demiş ki şekil 1'de verilen dikdörtgen şeklindeki bir kağıt ard arda iki kez katlanıyor. Bak iki kez katlıyorum. Yani ne yapıyorum? Bunu 2'ye bölüyorum. 16 üzeri 2'yi 2'ye bölüyorum. 16 dediğin şey 2 üzeri 4'ün ikinci kuvveti bölü 2. 2 üzeri 8 bölü 2'den bak burası 2 üzeri 7. Burası ise 4 üzeri 3 yani 2 üzeri 6 geldi. Şimdi bak burayı 2'ye katladığım için 2 üzeri 6'yı 2'ye bölersem burası da 2 üzeri 5, burası da 2 üzeri 7 idi. Şekil 3'teki dikdörtgenin çevresi. Bunun çevresini bulacağım. 2 üzeri 5 dediğim şey 32. Şuraya baktığım zaman 2 üzeri 6 64, 2 üzeri 7 128. Çevre dediği için bu ikisini topluyorum. 128 de arkadaşlar 32'yi topladım. Elde var 1. Kaç geldi? İşte 160. İki katını almam gerekiyor. 320 yani cevabımız Bolu olarak bulundu. Geldim 7. soruya. Şimdi arkadaşlar demiş ki aşağıda bir gülle atma yarışmasında 4 sporcunun güllelerini attıkları mesafeler verilmiştir. Bu yarışmada gülleyi en uzağa atan yarışmacılar arasında ilk 3'e girenlere madalya. Yani sana bir sıralama sorusu soruyor burada. Kareköklü ifadelerde sıralamayı LGS'de mutlaka soracak. Aklında bulunsun. Geldim. Ne yapıyorum? Bu arkadaşı içeriye gönderdim. 25 çarpı 3'ten kök 75 geldi. Bu arkadaşı içeriye gönderdim. 16 çarpı 5'ten kök 80 geldi. Bu arkadaşı içeriye gönderdim. 9 çarpı 7'den kök 63 geldi. Bu arkadaşı içeriye gönderdim. 36 çarpı 2'den kök 72 geldi. Şimdi burada en uzun yani en uzağa giden Tufan. Bu birinci sırada. Bunu kullandık. Sonra kök 75 Rüzgar ikinci sırada. Bunu da kullandık. Sonra Çevik üçüncü sırada. Bu üç tanesi arkadaşlar madalya almış. Madalya aldı. O zaman madalya alamayan kim kaldı burada? Tayfun, yani cevabımız Ceyhan olarak bulundu. Evet. Geldim 8. soruya.
Demiş ki şekil 1'de alanları verilen kareler şekil 2'deki gibi birer kenarları birleşecek şekilde bir araya getiriliyor. Şimdi sana bir kare verdi, alanını verdiyse bir kenarını bulurken arkadaşlar biz ne yapmamız gerekiyor? Alanı karekök içerisine alacağız. Yani bak şunu kök içerisine alırsan bir kenarımız gelecek. Bunu kök içerisine alırsan bir kenarımız gelecek. Bunu kök içerisine alırsan bir kenarımız gelecek. Şunu kök dışına çıkarmaya çalışayım. Normalde bu, bak şöyle bir düşündüğüm zaman 32 çarpı 10. 32 de bak 16 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5'ten bak bu 4 diye dışarıya çıktı. Burada 2 çıktı. 5 içeride kaldı. Yani neymiş arkadaşlar? 8 kök 5. Aynı şeyi burada yapacak olursam 6 kök 5. Burada yapacak olursan bunu 5'e böldüğünde 25 geldiği için 5 kök 5. Yani bizim şuramız 8 kök 5. Şurası 6 kök 5. Burası da 5 kök 5 geldi. Burası da 5 kök 5. O zaman buraya bir tane kök 5 kaldı. Buraya da bak tamamı 8 kök 5 olduğu için 2 kök 5 kaldı. Şöyle değerlerimi yazayım ki işlem hatası yapmayalım. Ne istiyor bizden? Şeklin çevresi. Çevre uzunluğunu bulmak için arkadaşlar ne yapmam gerekiyordu? Tüm dıştaki kenarları toplayacağım. 8, 16, 24, 30, 35, 40, 45, 46, 40, 46'yı da 6 ekledim. 52, 2 daha ekledim. 54 kök 5, yani cevabımız Adana olarak bulundu. Geldim 9. soruya. Demiş ki İzmir'den İstanbul'a uçakla gidip dönecek olan Nazlı'nın gidiş ve dönüş günlerindeki biletlerin saatleri ve fiyatları aşağıda verilmiştir. Gidiş dönüş bilet ücretlerinin toplam fiyatlarını saatlere göre hesaplayıp bir kağıda yazıyor. Bakalım. Mesela 400 liraya gidersem 300'e geri dönebilirim, 500'e geri dönebilirim, 500'e geri dönebilirim, 300'e, yani 400'de buradakilerin hepsini topluyorum. Ne geliyor elimde? 700, 900, 900, 700. 300'e gidersem, şimdi bunun için bakalım. 600, 800, 800, 600 geldi. 450 için bakacak olursam arkadaşlar 750, 950, 950, 750 geldi. Ve en alttaki 400 için bir daha bakarsam 700, 900, 900 ve 700 geldi. Yani toplamda 4, 8, 12, 16 tane durum karşımda.
Geldim. Ne diyor? En büyük daire diliminin merkez açısı. Bakalım. Şimdi 700'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 4 tane var. Şuraya aldım. 700'den 4 tane var. 900'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane var. 600'den kaç tane var? 1, 2 tane var. 800'e bakıyorum. 1, 2 tane var. 750'den 2 tane. 950'den 2 tane. Şimdi o zaman en büyük daire dilimi 700 ve 900 ikisinden biri olması gerekiyor. 3, kaçtı toplam durumum? 16'da 4 ise 360 derecede nedir diye sordum. İçler dışlar çarpımı yapacak olursan 360 çarpı 4 bölü 16. 4 geldi. Bir daha sadeleştirdim 90. Yani en büyük daire dilimi 90 derece olarak geliyormuş arkadaşlar. Evet, 10. soruya doğru geliyoruz. Aşağıda verilen daire grafiğinde bir dondurma çeşidinin aromalarına göre sayılarının dağılımı verilmiştir. Limonlu dondurmaların sayısı muzlu dondurmaların sayısından 5 tane fazla. Şimdi şöyle derecelere bakarsam 180, 200, 240, buraya 120 derece kaldı. O zaman limonlu dondurmalardan 4x olsun, muzlulardan 2x olsun. Yani sıfırları silerek hemen değer veriyorum. Burada 8x olsun, burada 10x olsun, burada da 12x var. Ne demiş? Limonlu dondurmaların sayısı yani 4x, muzlu dondurmaların sayısından 5 tane fazla. Yani 2x artı 5. Gönderirsem soruda 2x gördüğüm her yere 5 ya da x gördüğüm her yere 5 bölü 2 yazacağım. O zaman x yerine 5 bölü 2 yazarsan burası ne geldi? 10. Burası 5 geldi. Bak burası 20 geldi. 10 çarpı 5 bölü 2 dersem burada 5 olacağı için 25 geldi. Buraya geldim. 12 çarpı 5 bölü 2 dersen burada da 30 tane geldi. Artık tüm istediği değerleri buldum. Şıklara geçiyorum. Limonlu dondurmalardan 10 tane vardır diyor. Doğru. Çikolatalı dondurmalardan 30 tane vardır diyor. Doğru. Vanilyalı dondurmaların sayısı kaçtı? 25. Çilekli dondurmaların sayısının 3 bölü 2 katıdır diyor. 20'nin 3 bölü 2 katıdır diyor. Bakalım burası 10 oldu. Olmadı. 30 olması gerekiyordu. Burada bir hata var. Çilekli dondurmaların sayısı muzlu dondurmaların 4 katıdır diyor. Çilekli bu, muzlu da bu. Evet 4 katı. Bu da doğruymuş. O zaman yanlış olan Ceyhan olarak bulundu arkadaşlar.
Evet, geldik 11. soruya arkadaşlar. Bak diyor ki aşağıda verilen grafik 2 ilin bir haftadaki sıcaklık değişimlerini gösteriyormuş. Hemen sıcaklık değişimine bakıyorum. Bak 18'den 9'u çıkardım. Pazartesi günü 9. 21'den 6'yı çıkardım. 15. 15'ten 9'u çıkardım. 6. 18'den 6'yı çıkardım. 12. 21'den 9'u çıkardım. Bir daha 12 geldi. 12'den 9'u çıkardım. 3. Burada da 18'den 15'i çıkardım. 3 geldi. Hemen bunları toplayalım. Şununla şunu topladım. 15, 30. Bir 30 da burada var. 60. Toplamımız 60'mış arkadaşlar. Sırayla başlıyorum o zaman. Diyorum ki bak 360 derece benim daire grafiğim. 60'ı da buraya aldım. Mesela pazartesi 60'ta 9'a denk geliyorsa 360'ta neye denk geliyor dedim. 360 çarpı 9 bölü 60. Şununla şu gitti. 6, 54. O zaman ben pazartesi de 54'ü kullanmam gerekiyor. Diğer şıklara da bakacağım. Hemen salıya geldim. Salıda o zaman 360'ta kaç geldiğini bilmiyorum ama 60 derecede 15 geliyor. Bak yukarıya çıkarken 6 katı, farklı bir yöntem daha göstereyim. Bu da 6 katı olacağı için 90. Salıda da 90 olanları alacağım. Şöyle bir hemen diğer şıklara bakalım. 54 ve 90. Mesela bak burada pazartesiye 90 demiş, eledim. Bu ikisi, şu üçü şu an doğru. Çarşambaya bakalım. Çarşamba ne kadardı? 6'ydı. 360'ta kaç derece olduğunu bilmiyorum ama 60'ta 6 derece. Yukarıya çıkarken 6 ile çarptım. Pardon. Evet 6 ile çarptım. Bunu da 6 ile çarptım. 36. Eledim. Bu zaten gitmişti. Bu kaldı. Bu kaldı. Geldim. Şurada farklı olan cumartesi. Cumartesiye hemen odaklanalım. 360'ta kaç derece olduğunu bilmiyorum ama 60'ta 3'müş. Bunu biliyorum. Burada 6 katı olmuş. Burada da 6 katı olacak. 18. Bak burada 36 demiş. O zaman cevap Bolu olarak geldi arkadaşlar. Evet. Geldik 12. sorumuza. Diyor ki aşağıda verilen ve yüksekliği neymiş bunun? Genişliği 60 kök 3 cm olan bir dolabın her rafına küp şeklinde kutular yerleştirilecektir. Tamam. Ve bunlar küp dediğine göre yani bak burası kök 27 ise burası da kök 27 ya da daha doğrusu 3 kök 3, 2 kök 3, bu da kök 3. O zaman bu raf arkadaşlar hem 3'ün hem 2'nin hem de ne olacak? 1'in ortak böleni ya da bölünebilecek şekilde gelecek. 60 kök 3'ü 3 kök 3'e bölersem Sonuçta eşit olarak paylaştıracağım. Kök 3'lere güle güle dedim. Birinci rafa 20 tane. 60 kök 3'ü 2 kök 3'e bölersem 30 tane. 60 kök 3'ü kök 3'e böldüğümde ise 60 tane geldi. O zaman toplarsan 50, 60 daha 110 tane kutuyu rahatlıkla yerleştirebiliyormuşum buraya. Evet. Geldik 13. soruya arkadaşlar. Demiş ki aşağıda verilen birinci kutuda neymiş? 4 tane mavi, 8 tane yeşil top varken ikinci kutuda 3 tane mavi, 2 sarı, 6 yeşil top var. Nur birinci kutudaki topların tamamını ikinci kutuya atıyor. O zaman ikinci kutuda 2 tane sarı, 4 mavi buradan, 3 mavi de buradan, 7 tane mavi, 8 tane yeşil, burada kaç tane? 6, 14 tane yeşil. O zaman toplam ne geldi? Bak burası 9, 23 tane top geldi. Yeşil olma olasılığı 14 bölü 23. Sarı olma olasılığı 2 bölü 23. Arasındaki farkı istiyor benden. Cevap 12 bölü 23. O da B şıkkında varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle geldik 14. sorumuza. Demiş ki aşağıda verilen kartların üzerinde yazan rakamların her biri işaret yerlerinden kesilip bir kutunun içine atılıyor. Tamam. Kesilen kartlar özdeş olduğuna göre bu kutunun içinden rastgele alınan bir kartın üzerinde yazan rakamın çift sayı. Şimdi bakalım toplam kaç tane kart var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kart var. Olası durum diyor. Buradaki çiftlere bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olasılığını sorsaydı 7 bölü derdim. Olası durumu sorduğu için direkt 7. Yani cevabımız bol olarak geldi. Geldik 15. sorumuza. Diyor ki aşağıda kenar uzunlukları birbirinden farklı tam sayılar olan karelerden yapılmış bir hedef tahtası veriliyor. Ne diyor? Mavi renkli bölgeyi vurma olasılığı en az kaçtır diye sormuş. Her biri ne olacak? Birbirinden farklı ve tam sayı. En az olabilmesi için burası 10 sa burası 11, burası da 12 geldi. Şimdi mavinin alanını bulmam için arkadaşlar bak şuranın alanını istiyorum senden. Normalde içerideki beyazı da dahil edecek olursan 11'in karesinden 121 geldi. Ama bu beyazı çıkaracağım. Yani 10'un karesi 100'ü çıkaracağım. Çıkardığımda ise 21 geldi. Şu mavinin alanı 21. Tüm alana bakalım. Tüm alansa tüm alan 12'nin karesinden dolayı 144 geldi. O zaman benden istediği şey 21 bölü 144. O da C şıkkında varmış arkadaşlar.
Kaçıncı sorudayız? Evet. 16. soru. Demiş ki kenar uzunlukları x ve y santimetre olan 4 tane özdeş dikdörtgen aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Mavi bölgenin alanı. Bak şimdi. Şurası x. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Sorumuzda demişiz ki bak burası x geliyormuş, şu kısa kenarlar. Uzun kenarda y. O zaman şu parça y eksi x geldi. Şurası x olduğu için burası da y eksi x geldi. Burası x olduğu için burası da y eksi x, burası da y eksi x geldi. O zaman alan y eksi x'in karesi gelecek. Bunu da açacak olursam birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi, cevabımız Bolu olarak bulundu. Geldim 17. soruma. Diyor ki bir kenarının uzunluğu 4A olan kare şeklindeki bir kağıt aşağıda gösterilen şekilde önce 2'ye katlıyorum. Hemen 2'ye katladım. O zaman burası 2A, burası hala 4A. Sonra bir daha katlıyormuşum. Burası ne olmuş? 2A'ya 2A olmuş. Sonra buradan kenar uzunluğu B birim olan bir kareyi kesip atıyorum. Karşıma ne çıkacak? Şimdi bak B'yi kesersen şuradan 1, şuradan 2, şuradan 3, şuradan da 4. 4 tane B kare kesmem gerekecek benim bu şekilden. Benim normalde alanım 4A'nın karesiydi. Eksi 4 tane B kare geldi. Şimdi bunun açılımına bakmam için önce şunu düzgün yazacağım. Bu ifade 4A'nın karesi eksi 2 tane B'nin karesi. Bak artık 2 kare farkı oluşturabildim. Alttakileri topluyorum. Çarpı bir de çıkardım. O zaman cevabımız şöyle şıklara baktığımda Ceyhan olarak bulundu arkadaşlar. Bu iki kare farkındaki olaya dikkat et. Bak burayı 4B kareyi 2B'nin parantez karesine çevirdim ki LGS'de önemli bir nokta. Evet, geldik. Kaçıncı sorudayız? 18. sorudayım. Aşağıda birbiriyle özdeş olan dikdörtgen şeklindeki A ve B kartonlarının kenarları birbiriyle çakışacak şekilde üst üste bırakılıyor. Üst üste gelen cebirsel ifadelerden kaç tanesi özdeşlik değildir? Mesela şununla şu üst üste geldi. Evet, x kare eksi 1'in açılımı bu, özdeşlik. Şununla şu üst üste geldi. Hayır, bunu içeriye dağıtırsan bu gelmez. Bunlar özdeşlik değil.
Şununla şu üst üste geldi. Bak bunun açılımı birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı 16. Evet, özdeşlik. Buraya bakıyorum. X artı 2'nin karesi doğru. 2 tane çarpmışım. Buraya geliyorum. Bununla bu özdeşlik oluşturmayacak. Burayı aldım. Şöyle çizeyim istiyorsan. Son olarak bir de bunu aldım. O zaman kimler özdeşlik oluşturmuyordu arkadaşlar? Bak şu. Sonra yani bununla bu özdeşlik değildi. Bununla bu özdeşlik değildi. Bununla da bu özdeşlik. O zaman 3 tanesi özdeşlik değildir. Cevabımız Bolu olarak bulundu. Evet, geldik 19. soruya. Demiş ki aşağıda uzunlukları farklı olan iki tane çubuk verilmiş. Bu iki çubuk hiç parça artmayacak şekilde eşit parçalara bölünüyor. Yani EBOB'ları alınıyor. Parçalıyorum çünkü bunları. Hemen 60 ve 84'ün EBOB'unu alalım. 2'ye böldüm 30. Burada ise 42. İkisini de böldüğü için aldım. 2'ye böldüm. 15'e 21. Yine aldım. 3'e böldüm. 5'e 7 aldım. Artık bunlar bölünmediği için hiç önemsemedim. EBOB'ları 12 geldi. O zaman bu 60 bölü 12'den 5 parça. Bu da 84 bölü 12'den 7 parça oluşturacakmış. Elde edilen parçaların sayısı en az kaçtır? 5 ile 7'yi topladık. En az 12 tane parça oluşuyor. Cevabımız Ceyhan olarak geldi. Son sorudayım arkadaşlar. Aşağıda A ve B doğal sayıların asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Şimdi asal çarpanlarına ayrılmış bir ifade varsa diyoruz ki bak EBOB'ları ne oluyordu? Aynı olanların kuvveti küçük olanları al. Kuvveti küçük olanları al. Ekok'ta ise ne yapacağım? Kuvveti büyük olanları ve aynı olmayanları alacağım. Hemen bakıyorum EBOB'una. Aynı olanların kuvveti küçükleri alıyorum. 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 5 üzeri 2. Doğru. Ekokları ise kuvveti büyük olanları al demiştim. Bu da doğru. B sayısının asal çarpan sayısı 3'tür. Bakıyorum. 1, 2, evet 3 tane. A 9'un katı olan bir sayı. Hayır. A 3'ün katı olan bir sayı. O yüzden cevabımız Denizli olarak bulundu. Evet. Birinci denemenin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki denemede tekrar görüşmek üzere.